Solda da var, sağda da. Sağa gir, sağa gir.
Abi şu sağdan oynarım.
Sağa gir. Hadi yeni oyuna dönelim.
Abi silahın var mı? AKM buldum.
Ben de buldum AK'yi.
Okey.
Ben iyi durumdayım bu arada. Oha 6x
Ben AK
Arabada
Uzi var, bizon var.
var.
hep VS'sim var.
yok yok. Abi bot
Arkanda
Bu kapıda
geldi
bot var
bekliyor
sağdan.
galiba.
bizi. Bu kapıda.
Şuradan da bot geliyor canım.
Bekleyin abi, gitmeyin.
Abi Scarlet var, al sen.
Yakın kapı iki oldu bak.
Marked a location.
Abi Scarlet'i al buradaki.
Bekliyorlar bizi orada.
Marked an enemy's death crate.
Aldım.
Sağ köşede mi, sol köşede mi?
Nak.
Oo, arbalet.
Kapıda abi, altı kapıda. Üstte.
Tamam geldim ben, destekleyin.
Arkandayım abi. Solda da var.
Solda, solda da var, sağda da. Sağa gir, sağa gir.
Abi şu sağdan oynarım.
Sağa girin direkt.
Girdim direkt.
Canı yok abi. Soldaki canı yok. Evet. Hadi aldım.
Canı çok az. Son. Korex eline sağlık.
Tutmuşlar ya. Eline sağlık.
Ne
Canıma bakıyorum.
Oy, gördüm canını, gördüm.
sağlık.
Direkt canına ayıktım.
Hop. Arkamdan gelmiş abi biri. Mustafa'yı baydığı tarafta.
Valla. Sıkıntı yok, güzel oyun.
Ölüyordum ona.
Ya.
Bot vursa öleceğiz.
<laughs>
Herhalde vurmaz.
Ben tutarım, sen can bas Korex. Ben alıp getiririm sana.
Yok yok, bende var.
Yelek kask ne durumda Can abi senin?
1 2 1.
İki ben de abi full vereyim ben.
İndirdim, oynarız.
Yelek.
I got
Rush rush rush.
Abi ben şu bandajlara basayım.
supplies.
Eline sağlık.
Rush rush.
Gel abi.
Önümdeki önümdeler.
Kalkanım yok abi benim ha.
Lan killerimi çekiyor. Başka tim de var burada.
Abi camdan bakıyor.
İndir dostum.
Üçüncü katta bakıyor.
Çok vurdum.
Can vurdu ya. Cover'ım ben.
Çarp ve gir içeri. Oy!
Şurası var, bomba attı Can abi.
Watch out!
Çok iyi.
Sis attım sis.
Ha, sis mi attı? Tamam.
Alacağım seni. Sen abi onu da aldım.
Lan mermi yokmuş.
Dur tek oynama.
Sen oyna, Mustafa tutar.
Lan oha, orada da birileri var.
Ben aldım.
Oğlum dürbün gitti. Ha yokmuş o zaman.
Watch out!
Eve çıktı, dikkat edin ha.
Ha bombaya dikkat edelim. O molotofa bayılması lazım.
556 var mı?
Var abi. Yok yok 5 6 yokmuş.
Bende biraz var, attım buraya. Fazla o kadar var abi.
Abi geri kaçıyor.
Alt katta herhalde. Yanlış anlarsam.
Canı bir, canı bir, çok iyi.
Alacağım bunu sola.
Alacağım abi
Ha oradayım ben.
Ne oynuyor?
alacağım.
Kapıyı tutsana sen.
Acele etme, gel gel. Acele etme, acele etmeyin, acele etmeyin.
Tamam, kapı bende. Kapı bende.
Bunu baydım.
Bu oğlum bunlar kaç yüz takım ha?
İçeridekini baydım. Onun da eşyatı var.
Hadi kapıyı yukarı tutacağım burada.
Rom dikkat et, Rom sal. Rom dikkat et.
Hemen dikkat et.
Acele etme.
Salıyorum abi ben. Saldım saldım.
Çık geri geliyor.
Zayiat veriyoruz her maç.
Headshot'ı var.
Kaçıncı kat abicim?
Bekliyorum şu an.
İçeride. İçeride ilk kat. İlk kat.
Watch out!
Şurada. Üst
Watch
Bekle geliyorum.
katta.
out!
Tamam ben onun headshot'ı var. Ya çıktı dışarı, üst kata çıkacak.
İkinci katta mı?
Yok.
Çıksın.
Çıkmadı. Merdivende.
Merdiven tarafında. Aynen merdivende.
Aynen. Burada bekliyor, merdivende bekliyor abi.
Girdim içeri.
Üst kata çıktı.
Gel.
Ben ortadan girdim.
Çıktım ben. Burada gördüm.
Eline sağlık.
Eline sağlık abi.
Eline sağlık.
Vallahi öldürüyordu.
M4'ün vardı değil mi abi?
Var var, M4'üm var. Şunu patlatan da ondan Oo. Şeyler çıkabiliyor.
556 atabilirim yoksa.
Aa o drop bırakıyormuş zaten.
X attım buraya.
Boşa patlatıyormuşuz. Tepede çatışanlar vardı biraz önce. Aha gördüm.
Aynen duydum abi.
Abi tam tumbur mu ne? O dürbün lazım mı sana?
Bot bot. Yok tombur lazım değil abicim, var bende. Araba görürsen yapış abicim arabaya.
Tamam.
Drop var bak karşıda, düz drop'a gitsene.
Proba mı gideyim Tokyo'ya mı?
Drop.
Tamam.
Drop.
Aa, geliyorlar sağımızda. Can abi gördün onları.
Sağa dön, dön gördüm. Devam et, devam et, yapış. Lan sola dön, bir düz git
Oo canım yok,
Bayağı
sola git.
canım yok.
vurdular bana. Bana da bayağı vurdular bu arada.
Abim bizim adam yapışmıyor ki.
Canım yok da gireceğim.
Dur burada vuralım.
Abi AVM de uzaktan vurursun diye.
Abim neyini uzadı?
Vurdum.
Yapışacağım, vuracaktık.
Adrenalin basıyorum.
Bir araba daha geldi, dikkatli olun.
Ben çatıya çıktım.
Şuradalar.
Enemies ahead!
Burada durdular.
Watch out!
Zıplıyor şu. Aynen biri zıplıyor.
Elçin özür dilerim.
Şu duvardan bakacağım bir tek. Görmedim.
Can abi burada var.
Watch out!
Bomba atıyorum buna.
At at.
O da bana attı.
Eline sağlık.
Önce bana atmış.
Teşekkür.
Abi sağına dikkat. Sağında da vardı.
Çık abi, arkandayım.
Molotof var. Ben attım. Nerede düşürdün sen adamı?
Watch
Şu
Burada düşürdüm hemen.
out!
aynen hangarda da vardı ama abi o garajda.
Şuraya balkona mı çıkmış?
Yok hani.
Bunlar iki de.
Bence şey ya, garaj tarafına ses vardı çünkü orada da durdu birden.
Kaçmış olabilir.
Aa burada burada burada.
Bak.
Can abi gel.
Watch out!
Nerede abi?
Pusmuş. Burada burada. Ölüyordum az daha. <laughs>
Lan izliyor bu. Yok AFK bu.
Ha, yayını izlemiyor.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis, ne haber?
Aleykümselam. İyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükür işte biz de ya, bir yayın yapalım dedik ya.
Aynen, ben de sona kalırım diye bekliyordum ya.
Vallahi iyi denk gelmiş ya. İyi, iyi.
Aynen aynen.
Ben dedim burada biri var. Girdi. Lan dedim pusuyor olsa beni çıkar vururdu dedim. Buradan geçtim gittim ben.
Ya ben burada bekliyorum, sona kalırım diyordum da.
Tamam.
Kalırsam görüşür müyüz inşallah?
Tamam görüşürüz. İsim neydi bu arada?
Eyvallah. Hakan Hakan kuzen.
Reis yaş kaç?
28.
Eyvallah kanka, dikkat et kendine, tamam mı? Öpüyorum seni.
Eyvallah. Konuşursak görüşürüz.
İnşallah. İnşallah kanka ya. Dur ben sana hatıra olarak sana kıyafetimi atayım da sende kalsın.
Aynen.
Tanırım bundan seni.
Eyvallah adamsın.
Tamam dur ben de senin kıyafeti alayım kanka.
Görüşürüz.
Ha, kıyafet yok. Adamın kıyafeti kim çaldı? Ha burada arkadaymış.
Geri geri bıraktım.
Abi herhalde o pozisyon diyorum.
Hayır hayır hayır. Al abi arkadakini, ha Poseidon. Oo
Aldım.
Ha.
kanka kusura bakma, fakir iş takılıyorum ben ya çok.
Yok ya, olur mu birader, ayıpsın.
<laughs> Hadi Allah'a emanet ol.
Varsa bekliyorum inşallah. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Eyvallah, sağ olasın.
Esmas canına. Anlasın tamam.
Bandajlıyorum ya. Sıkıntı yok.
Çatıda çatıda. Çatıya bak.
Gördün abi ben
Düştü.
Bak.
kafa attım.
Kafa at direkt, kafa at direkt.
Oy.
Rahat vurun, hepsini vurun.
Solda.
Dibimizde var abi. Soldan var Kadir.
Watch out!
Be.
Nasıl?
Sağlık.
Eline sağlık. Nasıl lan benim mermiler gitmedi adama ha.
Arabaya bindim ben abi. Bindim arabaya.
Gir gir
Sen yürüyerek mi gideceksin oralara?
Enemies ahead!
şuraya kapat, şuraya kapat.
Okey.
Orada adam.
Ha gördüm sağda.
İçinde içine vurun vurun.
Molotov geldi.
Tofar.
Bomba çekeceğim.
Ay canı bir düştü diye bıraktım.
Koşuyor açıkta.
Oğlum bir bak. Bak düştü diye iki kişi bıraktım demeç yazmıyor ya.
Kalkanın yok mu abi?
Sessiz var. Üst. Ben de abicim, ben de aldım onu da.
Tamam aldım abi, onu da saldım. Açık göstereceğim ama vurursun.
Göstermesen aynı yerden gösterme işte bebeğim, bir tanem bak vuracak adam seni. Tatlış.
Cana bir ya. Oy.
Uy.
Bak aynı yerden
Eline sağlık abi.
Eline sağlık abi.
gösteriyoruz bro, seni vursa beni de vurur oğlum manyak. Abi ben fantezi yapıyorum zaten. Rom da şey diyor abi diyor ben göstereyim diyor, dur şey yapacağım diyor. Sana sıkacak beni vuracak adam belli. Canını yedim. Böyle kızıyorum gibi oluyor ama.
Yok abi sıkıntı yok ya.
Aynı ikimiz de şu delikten bakıyoruz sadece. Hadi gidelim ya. Güzel oyun. Ben de çok MS var dostum ya. Onu halledin ya.
Ben benimkini açıvereceğim abi ona.
Kalkan alayım da kalkan yok.
Aynen çok aş.
Bende yok değil mi Can abi?
Üstünde biri sürünüyor. Gelsene abicim. Gel gel.
Geldim abi bekle. Arkamıza da buggy geldi bu arada.
Lan vurdum sandım adamı.
Ha, eve girecek. Abi iki kişi zıplıyor bunlar.
Allah.
Kanka özür dilerim, bu olmaz. Kanka ban yeriz bu sefer. Teaming'den gideriz kanka. Özür dilerim. Adı neymiş? Süleyman ve
O set attı onu abi galiba.
Yok yok değil.
Ay soldan atıyor.
Ya o tekti doğru.
Soldan attı abi ha, şuradan bir yerden.
Watch out!
Aa açtı abi.
Marked a location.
Ay, yine vurdu bana.
Yerde yatıyor değil mi?
Solda var. Solda sana atıyor abi solda.
Tamam tamam.
Oy.
Adam korkmuştur.
Şöyle dans edip vurayım mı?
Biz bu son bir. Bizim son adam nerede?
Ölmüş büyük ihtimal bir yerde zaten. Şöyle dans edip vurayım mı?
Olur. Tam buraya kadar ya.
Gel arabayla gidip fantezi yapalım bunu.
Ay. Tamam abi. Nerede araç? Aracımız şuradaydı.
Hı. Uç bakayım. Adam geçmiş kanka. Eve geçmiş eve.
Bence de evlere geçmiş.
Bak düşersen direkt vur ha. İçinde içinde bunun içinde bunun içinde.
Evet.
Bekle bekle dolaş gel dolaş gel dolaş gel dolaş gel.
Aa sağda. Dolaşacağım abi.
Bomba atacağım içine. Ya geçerken bomba salıvereyim içine.
Tamam sen çek bombanı.
Yaklaş yaklaş çektim çektim.
Git dediğine gideceğim.
Çektim git.
Yaklaştım.
Lan bomba dışarı düştü.
Ay girmedi. Sıkıştı mı? Kapıyı kırayım mı abi? Aa orada köşede.
Alan ölsün bırak bırak alan ölsün. Bırak alan ölsün.
Alan öldü.
<laughs> Aynen aynen aynen. AWM'yi vurdum bıraktım direkt. Elinize sağlık. Değişik güzel bir maç.
<laughs> Benim de abi.
Win'imizi aldık. Hepinize keyifli seyirler. Bizi takip edip destek olsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Her gün akşam saat 10-11 gibi yayını açarız. Gece 2'ye kadar buralardayız arkadaşlar.